Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin yaptıkları uzun telefon görüşmesinin ardından Ukrayna ve Rusya'nın enerji altyapılarına yönelik saldırıları otuz gün süreyle durdurma konusunda anlaştı. Washington'la Moskova arasında Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın göreve başladığı yirmi Ocak'tan beri ikinci en üst düzey temas gerçekleşti. Trump ve Putin arasındaki telefon görüşmesi iki buçuk saat sürdü. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada liderler barış sürecinin enerji ve altyapı ateşkesiyle başlayacağını ve Karadeniz'de deniz güvenliği konusunda teknik müzakerelerin derhal başlatılacağını kabul etti ifadeleri kullanıldı. Taraflar kalıcı bir barış anlaşmasına ulaşmak için diplomatik görüşmelere hız verecek. Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna'nın otuz günlük ateşkes teklifini desteklemiş ancak Moskova yönetimi daha önce bu teklif için bazı şartların sağlanması gerektiğini belirtmişti. Putin geçen hafta yaptığı açıklamada Washington'ın ateşkes önerisini prensipte destekliyoruz ancak bazı kritik konular çözülmeden savaş sona ermeyecek demişti. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, Putin'i savaşın süresini uzatmakla suçladı. Zelenski, bu teklif çok daha önce uygulanabilirdi. Savaşta geçen her gün daha fazla insanın hayatını kaybetmesi anlamına geliyor ifadelerini kullandı. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada liderlerin Karadeniz'de bir deniz ateşkesi sağlanması için müzakerelerin Orta Doğu'da hemen başlatılması konusunda mutabık kaldıkları duyuruldu. Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu özel temsilcisi Steve Witkoff, nihai bir anlaşmaya varılmasının birkaç hafta sürebileceğini belirtti. Ateşkes görüşmelerine rağmen Rusya ve Ukrayna arasındaki karşılıklı saldırılar sürüyor. Rusya Savunma Bakanlığı, Ukrayna'nın Astrahan bölgesindeki enerji tesisine saldırı düzenlediğini ve bir kişinin yaralandığını açıkladı. Ukrayna ise gece yarısı Rusya'nın yüz yetmiş dört İHA saldırısı düzenlediğini ve bunların yüz altmışını etkisiz hale getirdiğini duyurdu. Ukrayna'nın geçtiğimiz Ağustos ayında Rusya'nın Kursk bölgesinde başlattığı saldırılar sonucu kontrol ettiği bölgelerin büyük bir kısmını son haftalarda kaybettiği belirtiliyor. Trump ve Putin arasındaki görüşmenin ardından diplomatik süreç hız kazansa da savaşın tamamen sona ermesi için büyük engeller bulunuyor. Rusya toprak taleplerinden vazgeçmeden müzakerelere tam anlamıyla başlamaya yanaşmazken Ukrayna'da toprak bütünlüğünden ödün vermeyeceğini vurguluyor. Önümüzdeki günlerde tarafların enerji ve altyapı ateşkesi kapsamında nasıl bir uygulama planı geliştireceği ve Karadeniz'de olası bir deniz ateşkesinin ne şekilde ilerleyeceği merakla bekleniyor. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, Trump ve Putin arasında yapılan telefon görüşmesiyle ilgili olarak Trump'la konuşmak istediğini belirtip Ukrayna olmadan yapılan müzakerelerin hiçbir faydasının olmayacağını düşünüyorum dedi.